Merhabalar herkese, ben Metehan, Hacettepe AI Club'dan. Bugün istatistik bölüm tanıtım videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Osman var. Osman, biraz kendinden bahsedebilir misin?
Merhabalar, ben Hacettepe Üniversitesi İstatistik Bölümü 2. Sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere bölümü tanıtmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla.
Evet, sorularla başlayalım. İlk sorum, istatistiği araştırarak mı geldin ve memnun musun bölümden? Düşüncelerin neler?
Tabii ki sonuçta hayatımı etkileyecek bir meslek. Bu yüzden araştırarak geldim fakat daha çok bölümde öğrendim diyebilirim yani.
Biraz,
Tercih etmeden önce çok bilgim yoktu, bu kadar bilgim yoktu en azından. Zaten hani bölüm çok fazla öne geçtiği için insan ister istemez merak ediyor, araştırıyor.
evet, bölüm çok fazla ileri atıyor arkadaşlar. Yani 130 bindi galiba. Sonra 81 bin oldu. Sonra 50 bin, 60 binlere kadar geldi. Seneye ne olur bilmiyoruz. Tercih edecek arkadaşlara da burada. Peki bölümü tercih etme sebebin var mı? Yani istatistiğe bir ilgin falan var mı ya da daha önce biliyor muydun?
Yani istatistiğe ilgim aslında varmış. Çünkü ben sayılarla ilgilenmeyi çok seviyorum. Yani olasılık hesaplarıdır. Yani yorumlamak hani elimde bir veri oluyor genelde. Hani günlük hayattan veriler. Bunları yorumlamayı mesela markette yaptığım alışveriş. Bunların hepsini yorumlamayı çok seviyorum. Bu yüzden seçtim. Ayrıca ben fen derslerinden nefret ediyorum. Hani ilk hedefim mühendislikti benim. Fakat fen derslerinden nefret ettiğim için ve bölümde hiç fen dersi olmadığını gördüm. Bu yüzden cezbetti beni diyebilirim. Matematik, olasılık. En önemlisi yazılım, bilgisayarla uğraşmak.
Evet.
Yani bunların hepsi benim için önemli bir sebep diyebilirim.
Yazılım demişken hemen yazılımla ilgili bir soru sorayım. Bölümde yazılım eğitimi sence yeterli mi ve hangi dil ve uygulamalar öğretiliyor derslerde? Biraz açıklar mısın bize?
Bölümde yazılım eğitiminin yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü güzel bir temel veriliyor, evet. Fakat yazılım herhangi bir ders ya da kursla öğrenilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani kesinlikle bilgisayarı açıp kendiniz bir şeyler yapmalısınız. Yani onun için de hani bir dersle geliştiremezsiniz kendinizi ya da herhangi bir kurs, işte internetten aldığınız ya da yüz yüze gittiğiniz bir kursla geliştiremezsiniz kendinizi. Yani oturup kendiniz çalışmanız gerekiyor ve bölümde bunun temeli bence gayet iyi veriliyor. Hangi diller veriliyor diyecek olursanız Python dersi var seçmeli. Yani zorunlu dersimiz var birinci sınıfta C. Onun yanında uygulama olarak R, SPSS, Minitab gibi uygulamalar var. Tabii 3 ve 4. sınıfta bunlar artacak. Yani benim bildiklerim bu kadar. Benim şu ana kadar gördüklerim ve benim temelini aldığım dersler bu kadar.
Bunun dışında tabii kendiniz de geliştirerek bence iyi bir yazılımcı olabilirsiniz. Ama dediğim gibi kesinlikle kendiniz oturup çalışmanız gerekiyor. Onun dışında herhangi aldığınız bir derse güvenemezsiniz yani.
Evet, biraz kendini geliştirmeyle alakalı arkadaşlar. Bölüm ağırlıklı olarak teorik mi yoksa uygulamalı mı? Ne düşünüyorsun bu konuda? Sana ne kadar teorik geldi bölüm?
Ben henüz ikinci sınıfım.
Hı hı.
Gördüğüm kadarını anlatayım. Birinci sınıfta %60 teorik, %40 uygulama diyebilirim. Yani bu yüzden birinci sınıf zaten sıkmıyor, güzel gidiyor. Fakat ikinci sınıf %90 teorik, %10 uygulama diyebilirim ve yani gerçekten bu zor. Yani insan uygulama yapmak istiyor, uygulama şeyler yapmak istiyor. Bilgisayarın karşısına geçmek istiyor. Ama daha çok teorik. Bu yüzden ikinci sınıf çok zor bence, benim fikrimce. 3 ve 4. sınıfta daha çok seçmeli derslerle uygulamaya yöneliyor diyebiliyorum. Ağırlıklı olarak yani uygulama diyebilirim. Zaten hani istatistik dediğimiz şey verileri alıp yorumlamaktır. Hesap zaten bilgisayar yapıyor.
Benim bildiğim kadarıyla Ankara Üniversitesi'nden, Gazi'den daha fazla uygulama görüyoruz. Yani onlar daha teorik diye biliyorum.
Yani
Yanlış olabilir, teyit ettirin ama öyle biliyorum yani.
pek bilgim yok bunun hakkında ama bence yeterli.
Teşekkür ederiz. Bölümde seni en çok zorlayan ders hangisi oldu? Ve en çok keyif aldığın ders hangisiydi? Bunları bize paylaşabilir misin?
Paylaşayım tabii. En çok zorlayan dersle başlayayım. Belki yani saçmalama falan diyecekler. Çünkü hipotez, matist gibi dersler var. Zor dersler gerçekten. Fakat ben bunların hiçbirinde zorlanmadım. Mat 2 dersinde zorlandığım kadar.
Kalkülüs 2 dersinde.
Evet, kalkülüs 2 diyeyim yani.
Evet.
Yapamıyorum. İkinci sınıfım. Hala alttan <laughs> alıyorum. Yani bir daha alttan alacak gibiyim. Bilmiyorum daha hani ama büyük ihtimalle alttan alacağım bir daha. Yani geçemiyorum, yapamıyorum. Beni zorluyor. En çok keyif aldığım derste şu ana kadar istatistiksel yöntemler dersi olabilir. Hani sürekli bir yorum yapıyoruz. Bilgisayar çıktısıyla uğraşıyoruz.
Hı hı.
İSGiriş 2 dersine çok benziyor zaten. Yani o dersten de keyif almıştım. Çünkü uygulama, yorum, yani az veriyle çalışsak da bir uygulama yapıyoruz yani sonuçta bir şey yorumluyoruz. Ve bu biraz daha hani kendimi mesleğe geçmiş gibi hissettiriyor.
Anladım. Peki bir meslek, kariyer planı var mı önünde yani? İstatistikçi ne olur mezun olduğunda? Hangi yerlerde çalışır sence?
İstatistiğin yani bir sürü alanı var. Yani kendinizi yöneltebileceğiniz.
Mesela veri bilimi, veri analisti, iş analisti özel sektörde. Devlette çok bilmiyorum. Herkes TÜİK. Evet, devlette TÜİK var.
TÜİK'te çok az istatistikçi çalışıyor bu arada arkadaşlar.
Yani gerçekten bilgim yok. Hiç araştırmadım. Devlet hiç düşünmedim. Ama özel sektörden bakarsan, yani bankalarda risk analizi yapabilirsiniz.
Özel sektör ağırlıklı birazcık.
Sigortacılık, aktüerya bunlara yönelebilirsiniz. Yani birçok alan var. Ben bunların içinde yapay zeka var bu arada. Onu unuttum.
Evet.
Yapay zeka çok önemli.
Biyoistatistik.
Biyoistatistik var. Bir sürü alan var hani.
Çok kapsamlı.
Gerçekten çok fazla alan var.
Evet.
Bunun içinden kendiniz seçmeniz gerekiyor. Yani temelini alıyorsunuz her şeyin ama kendiniz seçeceksiniz. Benim şu an hani ikinci sınıfım ama aklımda veri bilimi var. Yapay zekayı düşünüyorum.
Peki yapay zeka dedim. Yapay zeka ile istatistiğin bir bağlantısı var mı? Veriyle istatistik arasındaki ilişki. Yani bir istatistikçi yapay zekaya da yönelebilir mi sence?
Kesinlikle yönelebilir. Zaten yapay zekanın temeli istatistiğe dayanıyor. Yani yapay zeka ile ilgili karar vereceğinizde, verilerle uğraşacağınızda istatistiği kullanacaksınız. Ve bu yüzden iyi bir yapay zekacının istatistik bilmesi gerekiyor zaten.
Kesin.
Ki biz burada bunun temelini alıyoruz. Yapay zekaya yönelmek için sadece kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Yani kendinizi geliştirirseniz zaten her alana yönelebilirsiniz. Yapay zekaya da yönelebilirsiniz. Ben de yapay zekaya yönelmeyi düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Peki istatistik bölümü %100 Türkçe bir bölüm. Türkçe olmasının herhangi bir avantajı veya dezavantajı var mı? Sen ne düşünüyorsun bu konuda? İngilizce olsa daha iyi olabilir miydi mesela?
Ben bu konuda diğer arkadaşlarımla fikir olarak ayrılıyorum. Çünkü çoğu kişi bölümün İngilizce olmasını istiyor. Fakat hani dürüst olmak gerekirse Hacettepe'de hazırlık okumakla ODTÜ'de hazırlık okumak bir değil. Bu yüzden İngilizceyi hani kendiniz öğrenip kendinizi geliştirseniz bence daha mantıklı. Ki bölümde anlatılan derslerin bazılarını Türkçe olarak bile anlayıp cevap veremiyoruz. Bunu İngilizce yani nasıl yapacağız? Bence şu an iyi. Benim bir sorunum yok. Ama çoğu kişi İngilizce olmasını istiyor diyebiliyorum. Yani sadece sıralama olarak öne atar belki. Onun dışında
Evet. Yani bence dersi derste anlamak çok önemli. Yani dersten sonra araştırmaktansa İngilizce. Tabii araştırmalar zaten 3. sınıftan sonra bildiğim kadarıyla zaten Türkçe kaynak kalmıyor. Mecburen İngilizce öğrenmek zorunda kalıyorsun.
zaten terimler de öyle.
Tabii terminolojisi de İngilizce.
Birçok terim İngilizce yaptığınız yazılımlarda.
O yüzden mecbur birazcık İngilizce bilmeniz gerekiyor arkadaşlar bölüme gelmeden önce. Ki yeni gelecek arkadaşlara, yeni tercih edecek arkadaşlara bir tavsiyem var mı? Gelmeden önce şunları yapın, şunları öğrenin gibi.
Öncelikle bölümü tavsiye ediyorum kesinlikle. Eğer yapay zekaya, işte makine öğrenmesine ilginiz varsa, sayılarla uğraşmayı, onları yorumlamayı seviyorsanız kesinlikle gelmesini tavsiye ediyorum insanlara. Fakat gelmeden önce yani ben bir şey yapmadım. Yapsaydım, keşke yapsaydım dediğim şeyler var. Keşke İngilizceyi öğrenseydim. Daha fazla, yani şu an bölümle beraber götürmek daha zor oluyor. Yani geçen sene daha doğrusu. Zorlandım bu konuda. Çok sağlam bir İngilizce temeli katabilirsiniz kendinize 2-3 ayda. Onun dışında yazılım öğrenin demiyorum ama en azından bir altyapı için bilgisayarı aldığınızda bir oturun bir şeyler yazın.
Bence de kesinlikle bir altyapı.
Bunu yapmıştım son 2 hafta, hani gelmeden önceki 2 hafta. Bunun gerçekten faydasını gördüm bu arada. Yani 2 hafta yapmama rağmen faydasını gördüm. Zaten hani 20-25 dakikalık videolar oluyor genelde. Şimdi reklam yapmayayım, isim vermeyeyim ama var internette videolar. Özellikle C dili. Birinci sınıfta
Evet, birazcık C öğrenseniz ve hani birazcık türev integral bilgisi çok iyi olur. Birinci sınıfın çok rahatlatır arkadaşlar.
evet, o da çok iyi olur. Yani türev integrali zaten liseden biliyorsunuz diye bir şey demedim onu. Ama matematik olarak hani altyapı lazım. Olasılık altyapısı lazım. Tabii hiçbir şey yapmasanız burada öğrenir misiniz? Öğrenirsiniz. Ben işiniz kolay olsun diye söylüyorum. Yazılım özellikle hani C dilini kullanmıyoruz bu arada herhangi bir yerde. Ama ilk altyapı için diyorum bunu.
Biraz daha algoritma mantığını çözmek için, yani programlamaya yeni giriş için C dili öğretiliyor arkadaşlar Hacettepe'de.
Evet. Yani gözünüz aşina olur, eliniz aşina olur.
Aynen.
Yani daha kolay öğrenirsiniz. Derse daha kolay odaklanırsınız. Tavsiye edeceklerim bunlar. Kesinlikle bölümümü seviyorum. Her ne kadar alttan çok fazla dersim olsa da çok seviyorum. Tavsiye de ediyorum. Bölüm zor değil bu arada.
Bence de çok zor değil.
Alttan dersim var diyorum ama ben genelde son gün çalıştığım için derslere günü gününe çalıştığınızda, oturup tekrar yaptığınızda ya da en azından final ya da vizelerden 2 hafta önce başladığınızda çalışmaya her dersi rahatlıkla geçebilirsiniz. Ki hocaların çoğu da dersi geçmemiz için uğraşıyor.
Evet.
Kesinlikle bırakmak isteyen.
Hocalar çok iyi niyetli yani.
Evet, onu hiç konuşmadık.
Öyle bahsedelim birazcık.
Bölüm yani ulaşması gerçekten çok kolay hocalara. Hiçbir şekilde sizi kapı dışarı etmezler. Maillere cevap verirler. Ben duyduğum kadarıyla üniversitede en ulaşılabilir, en sempatik hocalara sahibiz.
Olabilir gerçekten.
Yani
Sağ olsunlar burada.
sağ olsunlar gerçekten.
Selam gönderelim.
Hepsine selam gönderiyorum. Hoca olarak çok şanslıyız. İstediğiniz gibi sorularınızı sorabilirsiniz. Yani size bırakmaya da çalışmıyorlar. Yani ben kendim kaldım bu arada. Yani biraz zorla kaldım gibi oldu hatta.
Onun dışında zor değil yani.
Bu arada ben gelmeden önce olasılık hiç bilmiyordum.
Bu şekilde.
Yani benim olasılık lisede berbattı. YKS'ye çalışırken de yani hiç olasılık bakmadım bile ama bölüm yani çoğunlukla olasılık üzerine, matematik, olasılık ve yazılım üzerine bölüm. Fakat yani gelince hallediyorsunuz olasılığı, değil mi?
Evet, yani gelince hallediyorsunuz aslında ama hani
Yani üzerine yoğunlaştıkça oluyor. Biraz zorlanıyorsunuz başlarda ama üzerine düştükçe olasılık da hallediliyor.
benim de yapamadığım tek konu olasılık yani.
Evet.
Çalışmadım bile olasılığa. Buraya geldiğimde o kadar fazla şey öğrendim ki. Olasılık hesabı nasıl öğrendiğimi bilmiyorum. Olasılığa hiç çalışmadım. Nasıl öğrendiğimi de bilmiyorum ama öğrendim bir şekilde. Yani bölümde birçok şey öğreniyorsunuz zaten. Tavsiye ediyorum kesinlikle.
Evet arkadaşlar, istatistik bölüm tanıtım videomuz da bu kadardı. Osman arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara bekliyoruz. İyi günler, görüşürüz.